Sevgili yükselen akrepler, on dokuz yirmi beş Nisan haftasına hoş geldiniz efendim. Evet, haftaya başlarken pazartesi Ay Yengeç Burcu'nda dokuzuncu evinizde. Demek ki böyle bir derin duygusal bir moddasınız ve kesinlikle böyle dünya görüşünüz, hayat felsefeniz, maneviyatınız, böyle bir derinliklere bir yolculuğa çıkma isteği, böyle bir derinsiniz haftanın başında. Bu dikkat çekiyor. Bu çok uzun bir etki değil ama çünkü salı sabahı itibariyle Ay efendim onuncu evinize yani Aslan Burcu'na giriş yapacak ve Perşembe sabahına kadar da orada olacak. Demek ki hafta ortası gündeminiz kariyer. Evet, kariyer konuları dikkat çekiyor olacak efendim. Üstlerinizle ilişkiler, kariyerden gelecek haberler, kariyer planları, bunlar dikkat çekiyor. Tabii onuncu ev ailevi gündemleri de anlatır. Ailevi ilişkiler. Sanki böyle aileden gelecek haberler de var, ailevi gündemler de var. İkisi bir arada, hem kariyer hem aile. Hafta ortası bu konular dikkat çekiyor olacak. Orada çarşamba sabahına dikkat edin. Çünkü çarşamba sabahı Ay Satürn karşıtlığı var. Satürn karşıdan Ay'a e, etkileşime girecek. Karşıdan bu da demek oluyor ki biraz depresyon, duygusal olarak bastırılmışlık duygusu olabilir. Özellikle sizin özelinizde ailevi meselelerden ya da kariyerden dolayı da böyle bir çarşamba sabahı biraz canınız sıkkın olabilir. Fakat bu uzun bir etki değil dediğim gibi. Özellikle de zaten Perşembe öğleden sonra ve bütün hafta sonu Ay Başak Burcu'nda on birinci evinizde olacak ve gayet sosyalsiniz. Böyle arkadaşlarınızla vakit geçirebilirsiniz. Bu anlamda güzel bir enerji başlıyor Perşembeden sonra. Ha bir yandan yine tabii on birinci ev kariyerin getirileri, iş görüşmeleri olabilir, kariyer çevrelerinde dikkat çekebilirsiniz. Kesinlikle böyle bir enerji de var. Evet efendim, haftanın devamına bakarken aslında haftanın bütününe bakarken bana sorarsanız bu haftanın en muhteşem hadisesi Güneş'in, Merkür'ün ve Venüs'ün yirmisi itibariyle artık tabii ki Boğa burcunda yedinci evinizde olması. Bu da demek oluyor ki aşk, ilişkiler, evliliğinizde gelecek iyi haberler, ticari anlaşmalar, davalarınız varsa orada gelecek güzel haberler yirmisi itibariyle bu geçiş başlıyor. Kesinlikle Merkür iletişim der, Venüs aşk uyum der. Tabii ki ticari anlamda da bir göstergedir. Venüs finansal da bir gösterge. Demek ki sizler için ikili ilişkiler anlamında bir ay sürecek güzel bir döngü başlıyor. Birçoğunuzun özellikle ticari konularda da güzel anlaşmalar yapabileceğini ya da davalardan güzel haberler alabileceğini de düşünüyorum. Hadi en çok aşka yarasın bu durum.